А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Aygıtlardan anlarlar. Ütü, televizyon, telefon, müzik seti, fotoğraf makinesi.
Onlar olmasa hiçbir şey çalışmazdı böyle.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Elektrikli su ısıtıcısı.
Bakıp uzun yaşamalarına yardım ederler. Ve bu yardım karşılığında cihazlar enerjilerinin bir kısmını tamircilerle paylaşırlar. Yani işte böyle tamirciler cihazlara yardım eder, cihazlar da tamircilere. Evet, biz tamirciler makinelerle ortak yaşarız. Yani hamam böcekleri gibi artıkları yemeyiz. Çünkü biz tamircileriz.
1, 2, senin kadar büyük bir çocuğun kendine yemek hazırlayamaması nasıl olabilir? İnanamıyorum.
Yemek pişirebilirim ama fırını açmama izin yok.
Onsuz ne yapabilirsin?
Aa evet, hemen yulaf ezmesi yapabilirim. Bakın.
Yulaf ezmesi seviyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? Annem ve babam şöyle der. Yulaf sağlıklıdır ve seni güçlü yapar.
Harika. Peki onu nasıl pişiriyorsun?
Zor değil. Tek yapman gereken sıcak su eklemek ve su ısıtıcısını çalıştırmaya iznin var.
Şimdi sefer
Bak bakalım içinde su var mı? Yoksa su ısıtıcısını yakarsın.
Yeteri kadar var.
Öyleyse çalıştırabilirsin.
Hey, bana su ısıtıcısının nasıl kapandığını anlat. Yani suyun yeterince ısındığını nereden anlıyor?
Su ısıtıcısının altında gizli bir ısıtıcı saklıdır. Ve su ısıtıcısını açtığında su kaynayana kadar ısıtıcı çalışır. Kaynayan sudan buhar çıkar ve buhar ısıtıcının üstündeki metal plakayı ısıtır. Isı metal plakanın bükülmesini sağlar ve ısıtıcıyı kapatır. Yani su ısıtıcısının suyun kaynadığını hissettiğini söyleyebilirsin.
Tamam, şimdi anladım.
Hey, neden 3 tane kase var? Bizim için yulaf ezmesi yapmana gerek yok.
Onlar sizin için değil, annem ve babam için.
Buradan başla. Hayır. Buna dökmeye devam et. Buraya dök dedim. İlk önce ben söyledim. Benimkine dök.
Aa, Nolik, neredesin?
Ben onu bulurum. Bekle, içine giriyorum. Ah, Tinka!
O tam şuradaydı.
Nolik!
Şurada.
Tinka!
Şurada.
Nolik!
Burada.
Hey, ayakkabının teki nerede? Yulaf ezmesinin içinde bir yerde kayboldu. Bu annenle baban olmalı. Hadi buradan gidelim.
Hey, peki ayakkabın ne olacak?
Merak etme, bende bir tane daha var.
Merhaba Tam Thomas, biz geldik. Aç olmalısın, sana yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Ama ben yemek hazırladım bile. Ve su ısındı. Ellerinizi yıkayın lütfen.
Tam Thomas, eğer sıcaksa su ısıtıcısına dokunma. Kendini yakmanı istemiyorum.
Yam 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 yam.
Yani bu akşam yemekte yulaf ezmesi yiyoruz. Çok güzel.
Belki başka bir şey yaparsın.
Neden başka bir şey? Yulaf ezmesinin harika olduğunu ve insanı güçlü yaptığını söyleyen siz değil miydiniz?
Evet tabii. Biz öyle söyledik.
Oğlumun bu kadar dikkat etmesine sevindim.
Çok lezzetli değil mi?
Kesinlikle. Bu ne böyle?
Aa, bak ayakkabıyı buldum baba.
Ne?
Aa, yok bir şey. Sadece yemeğinizi yiyin ve başka bir şeyle ilgilenmeyin. O yulaf ezmesinin hepsi bitecek, tamam mı? Ve eğer kim yemeğini bitirmezse şeker alamaz.